O ses ne? Savaş mı çıktı? <laughs> Bu kadar. Dağlar dağlar. O kadar.
O kadar mı?
<laughs> Gerisini hatırlamıyorum. Kurban olan bir şey bir şey dedi. Dağlar arasında bir ovaya, yani Eskişehir. Al Porsuk <laughs> der.
Aha evet. Bir tek renksiz.
At the cash desk beforehand. Önce kasaya gidin diyor. Öyle diyor. Grenoble'lı genç.
Hı?
I don't speak French.
Burası da bayağı bir uğrak noktası gibi.
Set var burada. Yani bu yollar çok şey değilmiş gibi duruyor. Ee, nasıl diyeyim? Yani turistik değilmiş, yani çok gidilmezmiş gibi duruyor ama devamlı bir bakım yapıyorlar yani. Sürekli bir şeyler.
Ya yol çalışmaları her tarafta var.
Evet.
Yani önemsiyorlar.
Evet. Bak bir boykotçu daha. Sayende öğrendik onu da. <laughs> Burası da kar turizmi falan var herhalde bu gideceğimiz yerde. Bu, bu motorlar çabuk hızlanıyor. Çabuk durması için de ön frende iki disk var bunlarda. Her motorda öyle değil. Dün üç yüz kilometrelik yol yüze indiğinde bitti zannetmiştik. Şu an yüz on dokuz <laughs> kilometre.
Evet evet. Ama dün gerçekten çok uzundu ya.
Ama yani böyle biraz motordan inip oturunca falan bir şey olmadı yani, rahatladın hemen. Yani öyle
Ha, ö- tabii dinlenmedik ya, dinlenseydik. Çiftçilerin demek ki istedikleri olmuyor ya. Bunlar da şey. Ya hükümet bunları görmüyordur ki.
ya bu haber oluyordur. Hükümetin de haberi oluyordur. Biler, bilerek yapılan bir protestodur o. Görmüyordur. Olmaz. Buralara bakan sonuçta milletvekilleri vardır. Görmemesi çok şey olmaz. Bunların da temsil eden milletvekilleri oluyor yani, şehir falan, köy neyse.
yetmiş ile seksen arasında bir fark var demek ki ki bunu yapıyorlar ya.
Ya ufak tefek evler olunca onları seksen değil yetmişe düşürüyorlar galiba.
Yani araçların hızıyla alakalı diyorum. Hani yetmişte farklı tepki veriyor, seksende farklı tepki veriyor demek ki.
E, tabii metresi düşüyordur. Onu hesaplamışlardır işte kaç metrede durabilir falan.
Bunlarda acaba muayene var mı, araçların muayenesi?
Vardır ya.
İngiltere'de var mı böyle bir şey?
Var tabii.
Senede bir mi?
Hayır. Ya şöyle ilk iki sene yapmıyorsun. Sıfır arabaysa. Sonra her sene.
Ha, bizdeki gibi işte.
Türkiye'de her sene değil ya.
Ha pardon, bizde iki senede bir.
Evet.
Ticariler her sene bizde.
Onu bir ara iki sene mi yapsak diye şey yaptılar. Bayağı karşı çıktılar. Tehlikeli olurmuş. Güvenli araçlar olmazmış. Ama şey bizim gibi TÜV Türk gibi gibi bir şey yok. Ee, bazı tamirhaneler M O T diyorlar orada. Mod. O özelliği alıyorlar. Yani mod yapabilir. Orada yaptırıyorsun. Mahallede bile oluyor yani. Şeye, TÜV Türkiye gitmiyorsun. Yoksa çok zor olur. Yani TÜV Türk gibi bir yere gitmiyorsun daha doğrusu. Ya bir de çok az yerde var. Ya oraya gidiyorsun, randevu alıyorsun falan. Tamam bunlarda da randevu alıyorsun ama hemen mahallende yok. Bütün gününü harcıyorsun yani. Bırak parasını, bir de gün kaybı. Yazık. İşte halka güvenmediği için sistem, hani dese ki herkes işte yapabilir bunu dese. İşte tamirhanelerden bahsediyorum. Kimse gitmeden tamirhaneden M O T al. Evet, buradan sonra zikzaklar görüyorum. Kısa kısa.
Tam senin yolun.
Kısa kısa zikzaklar ama böyle uzun değil. Böyle devamlı böyle. Hoy, hoy, hoy. Yardır yardır otuz. <laughs>
Vallahi ya.
Aa, şurayı görüyor musun?
otuz da dağları mı?
Ha, o ses ne ya?
Ne bileyim. Fabrika falan mı var bir yerde? Tren mi çalıyor lan?
Savaş mı çıktı? <laughs>
Benim arkamdaki ambulans mı?
Bilmiyorum. Yanmıyor bir şey ama istiyorsan geçmesine izin ver diyeceğim ama yanmıyor bir şey. Vay manzaraya bak. Dağlar dağlar. Onu biliyor musun abi?
Ne?
Dağlar Dağlar şarkısını. Şarkıyı diyorum. Dağlar Dağlar şarkısını söylesene. Biliyor musun sözlerini?
Yok, bilmiyorum. Ben beni biliyorsun işte, ben de bilmiyorum, sen de bilmiyorsun şarkı sözü.
<laughs> Ben de şu kadar. Dağlar dağlar.
O kadar.
O kadar mı?
<laughs> Gerisini hatırlamıyorum. Kurban olan bir şey bir şey dedi.
Ver geçem.
He.
Sevdiğimi son bir olsun yakından görem. O kadar ben.
Heh, bak biliyorsun, benden fazla biliyorsun. <laughs>
Hadi lan oradan. Numaracı. Bildiği şeye bak. Dağlar dağlar. Bitti.
Ya onlara hız limiti yok ya. Ne güzel. Ya var tabii de uygulamıyor adamlar. Seysinet Parisette. İtalyanca gibi oldu yine. Ben İtalyana daha aşinayım. Fransız taklit edemiyorum. Burası bayağı büyük bir şehir. Grenoble denilen yer burası herhalde.
Oha oha şehre bak. En sonunda bir şehir gördük.
Gren... Ha şu şehirden benzin alalım ya. Benim motoru duymuşsundur.
Hafta içi bu adamlar nasıl bisiklete biniyorlar ya? Çalışmıyorlar bunlar.
Bazıları profesyonel sporcu olabilir. Bazıları izinli olabilir. Yani biz de çalışmıyoruz şu an. otuz.
otuz.
<laughs> otuz ben gördüm.
İşte lan şehrin içinde on beşe kadar indirir bizi bu.
İstersen burada mola verebiliriz. Bir şeyler de yemek için falan. on iki buçuk olmuş saat.
Yemek değil de ben bir şeyler içesim var.
Tamam, bir yer bulalım. Gerçi tam şehre inmedik daha galiba. Daha şehrin üstündeyiz. Evet, bak şehir aşağıda. Ya tam da şehre inmesek de olur zaten. Yani şehirde park sorunu da olabilir.
Belediye otobüsleri görünmeye başladı.
Çok otobüs durağı gördük de otobüs hiç görmemiştik. İtalyanissimo. Bak bu İtalyanca oldu bu sefer.
Lan bayağı İtalyanca konuşuyorsun ya.
Tabii canım. Trapattoni, Berlusconi, Schillaci and Juventus.
Her tarafta spor yapan insan var ya. Ne güzel.
Buradan sonra bakalak olalım. Hem benzin hem de yemek yeri. Dağlar arasında bir ovaya, yani Eskişehir mi? Al Porsuk <laughs> der.
Aha evet. Bir tek renksiz.
Artık renkli değil ya o. Yapmışlar orayı.
Galiba kapanmış herhalde.
Şurada Esso'ya girebiliriz bence.
İyi girelim.
Esso, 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 Esso. Prepayment mı? Önce kasaya mı gideceğiz? Anlamadım. At the cash desk beforehand. Önce kasaya gidin diyor. Öyle diyor. Grenoble'lı genç.
Hı? Evet, buralarda gençler var.
Şehir burası bayağı. Köylerde pek yok.
Bak işte Fransız balkonlar buradaymış. Sola bak.
Devamlı kırmızıya yakalandım.
Bu ne amına koyayım? Gidemiyoruz ya.
Yine koyduruyorsun.
Yo, e, söyledim mi ben? Allah Allah. Vallahi farkında değilim bak. Uzun sanki otobüs.
Sanki arkada iki teker.
Ya da ne zamandır bilmiyorum ben otobüsü.
Gerçi.
Turlar da bayağı hızlı gidiyor ya.
Tehlikeli ya.
Ee, küçük tekerlekleri var.
Hayır, hiçbir şey yok bir de. Yani hem tekeri küçük, en ufak çapraz girdiğin bir tümsek düşürür seni. Bir de hızlı. Üstüne bir de üstünde hiçbir şey olmuyor genelde bunların. Ya tamam, kaçamıyorlar, scooter diye bir teknoloji geldi artık kullanılacak ama bence bir şeyler yapmaları lazım. Çok ölüm oluyor.
Yukarıda da kale mi var?
Teleferik var oraya giden. Dağa mağa çıkacaksak biz o çıkarken falan bir tane mekan bulursak yani denk gelirse iyi olur. <laughs> Şu şeye baksana. Kayanın üstüne yapmışlar.
O gördüğümüz kale gibi olan yere çıkartacak galiba. Yok. Başka bir yere.
Yok, düz gösteriyor. Yani. Clementine, le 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 Clementine. Öyle bir şarkı vardı. Daha doğrusu öyle bir çizgi film vardı. Hatırlıyor musun?
Clementine miydi?
Ha. Clementine, la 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 la. Clementine.
Lan bizim zamanımızda Mickey Mouse'lar vardı ya. Çizgi film. Red Kit. Ne severdik ha. Çocuklar hayatta izlemez o Red Kit'i.
Evet, çok sıradan gelir değil mi? Park edelim de nereye bırakalım diye bakıyorum. Yokuş yukarı nasıl park ediliyor? Yokuş yukarı mı park ediliyordu?
Park yokuş yukarı en iyisi.
I don't speak French. Thank you.
Servis tepsisi de güzelmiş ha. Lazanya burada meşhurmuş. İtalyan değil mi? Lazanya.
Hı. Olamaz.
Kola mı?
Şekersizmiş.
Ne kolası? Coca-Cola değildir herhalde.
Değil. Yo teko.
Şeyin yerli, yerli bir imalat herhalde. Benim bir arkadaş kola fabrikasında çalışmaya başladı. Oğlum diyorum ne var lan bunun içinde diyorum. Vallahi burada da kimse bilmiyor diyor. Dünyanın her tarafında aynı tat olurmuş. Coca-Cola. Farklı olmazmış yani.
Benziyor evet çok. Bence biraz fark var ama yine de benziyor.
Arka tarafı mı?
Çok enteresan ya. Şu Fransızların şu bisiklet tutkusu. Çocuk mu bir bisikletçi acaba? Öyle gözüküyor.
Güzel duruyor motorlar. Bu arada ikimiz de maviyiz. Bunun farkına şu an varıyor olmam.
Yalnız senin motorun benimki iki katı duruyor. Benimki hakikaten bücürük duruyor ya.
Aslında hiç de bücürük değil. O büyük. Ki onun bin iki yüz ellisi çok daha büyük görünüyor.
Bak mesela seninki de bayağı heybetli yapmışlar oğlum. Baksana öne doğru burun uzuyor falan. Ön lastiğin önüne kadar gidiyor neredeyse şey.
Şu balkon tarafında ilk durduğumuz yerde adamla konuştum ya ben. İşte şey diyor. Baktım motorun tek fotoğrafını çektim fark ettiysen. Sonra dedi belki gelecek sefere. Kendisinde de böyle.
Tu veux te mettre dans une chaise longue?
Ama bin üç yüz G S işte bunun bu tarzı belki geçerim daha sonra.
Qu'est-ce que tu veux, toi?
Ya eşin, eşininki yanındaki kadınınki küçük bir motor tabii. Skuterımsı bir şeydi sanki. Benimki gibisine biner işte.
Ona da binemez, yüksek gelir. En azından acemiyken binemez.
Ben, benim motor tecrübem var mı? Yok işte be. Yani çok farklı. Bindikçe alışıyorsun.
Olay o zaten.
Yani ben ilk günden nazaran bayağı iyiyim şu an.
Ben de bin üç yüzde sonuçta ben de acemilik çekiyordum. İlla ki öyle oluyor. Motorun acemi. Motorun tepkilerini anlaman gerekiyor. Çünkü motorların hiçbiri birbirinin aynısı değil.
Evet evet. Motora bir alışmak lazım. Kendi motorun olsa çok daha farklı olur ama.
Ama bu kadar yolda da alışırsın.
Ben ilk güne göre biraz daha iyiyim.
Biraz daha değil, bayağı daha iyisin.
Burası da bayağı bir uğrak noktası gibi. üç yüz yirmi altı metre yüksekteyiz. bin üç yüz yirmi altı. Şimdi ineceğimiz neresiydi? Zaten yüksekti yine. O.
Aynısı da bu muydu? iki yüz elli idi galiba.
Öyle miydi? Yalnız biz saatler şaştı gibi. Ha lan saat daha ikiymiş. Ben demin Türkiye saatine bakmışım.
üç mü değil?
Ha, şurada üç gösteriyor.
Yok ya, daha rahat rahat geliriz.
Burada yaşayabilir miyim diye düşünüyorum. Yok, yaşayamam ben ya.
Burada dediğin
Fransa.
dur da gideceğimiz başka yerler var. Oraları da bir gör.
Bu kırsalda diyeyim o zaman.
Evet, kırsalda zor olabilir. Burada ben de yaşayamam. Evet, birazdan yola devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.
Sen önden çıkabilirsin. Bak, bak, araba geliyor.
Evet.